Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Evet, şey dört gündür video atmıyordum. Çünkü arkadaşlar mektebe gidiyorum artık ve video gelmeyebilir.
Yani yeni Brawl Pass geldi onuncu.
onuncu sezon.
My foot, your face, it's on.
Arkadaşlar buradan şarkıyı uplettirebilirim çünkü beni bazen duyamazsınız. Arkadaşlar.
I'm shoulder to the holder.
Maline.
My fizzle is ready to sizzle.
Ben parola kurdum. Yazdım. Senin Reçko yazamadım dene yazdım.
Aa, arkadaşlar belli Brawl Pass.
Elif Yaşar. E bak ne yazıyor bana. Da се запазили паролата.
Facebook Smart, Smart Lo
Dükkanda bir Brawl Pass yok.
Ben ne yapayım?
Brawl Pass
Да се
Nere
bas yok.
запазили?
nere nere hayır bunlara güvenme. Şey senin iste şey bak tabletten ya telefondan ya ya şey e, televizyondan alacaksın parolanı, sonra giremeyin neredesin?
Brawl Pass pas pas pas. Açalım mega kutuları arkadaşlar. Tay. Tay. Tay.
Ne yapayım ya? Bunu vazgeçtim mi ben açılmayacak bir şey.
Tay.
Ama ne yapalım anne, parola isterler senden. Ne yapacağız onu bilmiyorum.
Nikoga mı yapayım da си запазили mi yazayım?
De, de bak şimdi buraya.
Okey.
Ok.
E bak parola Elif Yaşko yazmış.
Mahalle senin Facebook hesabın ama sende yok Facebook hesabı.
E iyi. İsko.
Lazım açasan ki ne e, şey Facebook hesabı.
Facebook hesabı.
Arkadaşlar geri döndüm.
Yani biraz meşguldü.
Fear the Fang.
Arkadaşlar ben artık bu Frank'in kostümünle oynamayacağım çünkü bu bana çok güzel geliyor.
Dragon Fang!
Evet.
Arkadaşlar de bu kostümün sesi gitmiş.
The heat is on!
Ama yakında da sesi gelecek onun inşallah.
Fantastic!
Onun da bununla oynayacağız arkadaşlar.
Snack run!
Ee, şimdi e, arkadaşlar dört gün video atmadım çünkü vakit olmadı. Mektebe kalkıyoruz ya, onu demek istedim.
He yani demek istedim hep defter başladı.
Arkadaşlar şimdi teke tek hesap teke tek e, V S atacağız botlarla arkadaşlar. Bu e, geliyor. Şimdi buradan tek, benden de tek gir başla diyoruz.
Assault and buttery.
Tara. Tara ben kolay alırım. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Yes!
Yes! Şimdi durun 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 gel. Durun durun bak. Durun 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 durun.
That was too close.
Aa, kaç tane tara var burada?
Bir, bir tane var.
Öldüremedim ya.
Yes. İkinci benim de mavi iki.
Kaç tane para var burada?
Hayır baba. Şimdi bak bir, birisinin kazandım mı gene geliyor.
Aa.
De bak o bir, ben de bir. Zafer yazıyor yukarıda, zafer.
Disney Infinity.
Zaferimizi aldık kardeşim.
Bak şimdi buradan az çıkıyor. Disney Infinity Toy Box iki nokta sıfır üç.
Ver yazayım onu bir dakika.
Ne ne?
Bunun üçüncüsü çıkıyor.
Ma koy bu снимка, изберете си снимка дете.
Açtın mı bunu? Dur.
Disney Infinity Toy Box iki nokta sıfır.
Bunu Şimdi kesebilirsin mavi. Sekiz, sekiz.
İzi var.
Hoppa kaç. Kaç vane? Kaç vane? Kaç vane ne demek ya? İptal. Arkadaşlar biz bir şimdi e, ikinci karakterimiz kim olacak?
Üç.
Check me out.
Ya ben
I got moves.
Ya galiba.
aman başıma bela alacağım dedim mi?
Ne?
The pan flute is in the kitchen.
Şimdi arkadaşlar Frank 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 Frank.
Frank.
Hmm. Durun durun kostümü alacak.
Çok güzel karakter. Furkan. Furkan. Furkan.
Evet arkadaşlar, direkt oyna diyoruz.
Ben bakacağım Disney Infinity nereden açılıyor?
Haydi Amber var.
Herkes bize yazar Disney Infinity nasıl açılıyor?
Bir bok yap.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oha çok güzel kaptı. Şu dizim var, sakın görmesin söylemesin benim dostum.
Aa baba ben çandıracağım. Senin kafanı gözünü. Gel lan buraya, gel lan buraya. Evet. İşte bu. Zaferimizi aldık. Bendin mi? Ha ha. Pa, pa, pa. İşte bu. Ben burada direkt şimdi El, El Primo alacağım. El Primo.
El Primo!
Kaptan El Primo. Kaptan El Primo'yu alıyoruz buradan. Bot. Sen bot bana Recep.
Bak bakayım Jackie.
Durun gelsinler de gelsin gel. Korkuyor korkuyor. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. İşte bu. Şimdi durun. Ulti geldi.
El Primo!
Ulti boşa gitti, ulti boşa gitti ama yendik. İşte bu. Bana Kaptan El Primo derler kardeş.
Bak eski şeyimizi buldum.
Aa ya.
Su ananı sikeyim.
Ama bu nereden çıkıyor? Ama bir şeydi bu.
Bu, bunu, bunu ne bileyim ne demek?
Ben şey yeni şey mi açtım sana?
Galiba.
Disney Infinity Toy Box iki nokta sıfır nasıl telefonda oynayabilirsin.
Na, nakuft. Nakuft yarış.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Roza. Ben bula Öfkeli Flying. Şimdi
Baba bak abi kızdan konuşmadan bir uygulamadan nasıl açabilir Disney Infinity Toy Box iki nokta sıfır.
ben bu uygulamayı biliyorum.
Bak. Çak ikincisi bile çıkabilir. Çak oyna.
iki nokta sıfır lazım yazsın.
De yazdı ama çıktı da.
Ona yüklenme ya, onda vardı yana yüklenme.
Sadece bak gösterdi.
Yok.
Bak biraz.
Disney Infinity.
Nano.
Ama bize gösterme.
Sen bak.
Ben kendim Facebook mu açtım?
Hani? Ne?
Ha bak göstereymiş.
Hani? Ne?
Aa şarkıyla.
Ben vazgeçti canımı
Bak.
Ya, tamam
sıkma benim.
Görüyor musun?
biz. Ne oldu çabana bir düğün?
Ama girecek Survivor ne?
O
Ne düğünü?
de bakacan tellerle.
Şimdi yeni bölümü. Şimdi beş dakikada.
Şöyle Fighter Thomas böyle yükleyebilirsin.
Bunu almışım. Ve arkadaşlar
Oh yeah, turning up the boombox. Easy. Ooh, you got destroyed.
burada Space Rangers Pro
Ee, bu hava yalan.
Time to move to the boombox groove.
Squeak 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 Squeak. Ve arkadaşlar o bir, ben sıfır.
Okay, you got skills.
Bot bir. Oğlum ben başladık ya. Pardon.
You're so lucky.
Şu an arkadaşlar biz galiba üç üç yüz üç yüz kaydım ama bilmiyorum. Bot bir, bot bir oldu. Arkadaşlar ekran çok güzel, çok beğendim. Uzaylı bu. Arkadaşlar şimdi kimde uzaylı bul yok. Ee, Happy Mod'dan onu hileleyip alabilir arkadaşlar. Şimdi bakın. E, kimin dükkanına uzaylı bul gelmedi, sadece onu göstereceğim. Altmışlara bak. Bak. Yani çok güzel arkadaşlar. Ee, şimdi kaçmasını deneyeceğiz.
Yani tamam.
Durun. Kaçması normal.
Kaçması normal.
Sallan beni.
Ama arkadaşlar Nita'nın kostümüne bayıldım. Şuna baksanıza.
Dur nasıl bunu da alayım.
Al hadi al.
Kaka.
Kalk kapı.
Ben ne yapayım ben değil mi? İyi mi kaka?
Check out my headshot.
Abi arkadaşlar koltuğun en güzel kostüm bu.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar bunu parayla alıyorsunuz ya da bir mücadele geliyor. Ben mücadelede bunu kazanamadım ama çok güzel kost, çok güzel
Ne nasıl kaka?
Time for trouble.
kostüm söyleyebilirim.
Kaka benim.
Arkadaşlar kostüm çok güzel. Bakın şurada Brawl Stars tele, şu, or, şurada Brawl Stars'ın dolma hali var. Zaten doluyor arkadaşlar size de. Bakın sekiz, sekiz bit, salon sekiz bit. Bu arkadaşlar çok güzel kostüm. Ama virüs sekiz bit, virüs sekiz bit bir başka arkadaşlar. Virüs sekiz bit iki yüz, iki yüz, iki yüz doksan dokuz taşı galiba. Birazcık altın alalım, videoyu bitiriyoruz. Bedava. Bitti arkadaşlar. Neyse burada videoyu bitiriyoruz. Devamı devamı bir saat bir saat sonra gelir. Ya da başka ya da yarın akşam gelebilir. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.